Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle sizlere e, nervür yapımını çok soruyorsunuz. Arkadaşlar bunu aslında daha önce dokuz yüz otuzla Bernina dokuz yüz otuzla sizlere çok gösterdim. Sayfamda da YouTube kanalımda da var. Şimdi kordonlu nervürü soruyorsunuz. Ee, özellikle altta görünen ipin ne olduğunu çok soruluyor. Arkadaşlar kordonlu nervür altına bu şekilde e, eskilerin yorgan ipi denilen bir ip var. Bu şekilde. Bu da her makinede olan bir özellik değil ama sonradan yaptırabilirsiniz. Bazı ev tipi makinelerde kordonlu nervür yapılmayabilir. Şu şekilde orada iğnenin girdiği delikten ayrı bir yuvarlak şu ipin geldiği bir delik olması gerekiyor. Şu yani e, kordonun alt ipi değil, masuraya sarılan ip değil. Bu tamamen gösterdiğim gibi alttan geliyor. Bu şekilde yolu var orada. Tamamen bunu makineciler yapıyor. Her makineye farklı yapılabilir. Bunun bilgisini makinacılarınızdan sormalısınız. Servislerinizden. Sonra e, iplerinizin koptuğunu çok soruyorsunuz. E, nervür ayağı budur bu arada. iki milim kullanıyorum ben nervürde. S nervürde çok kullanmasam da üç milim kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim şöyle. Oltalı'nın dikiş iplerini kullanıyorum. Yani ben onlardan daha çok e, memnunum. Öyle söyleyeyim. İlla da onu kullanacaksınız diye bir şey yok ama ben memnun kaldığımı söylüyorum. E, makinem sanayi makinesidir. Seslidir. Gördüğünüz gibi sesi biraz fazla. O yüzden. E, şimdi ayarları arkadaşlar, bu ben size sabit bir ayar veremem. Öncelikle bunu hani sizlere baştan söylüyorum. Çünkü en çok ayar soruluyor. Arkadaşlar mesela kullanılacak kalınlık kumaşın kalınlığına göre, e, dediğim gibi yere göre, ipe göre, kullandığınız iğneye göre bunlar hep fark ediyor. Mesela hani e, nervürlerin zaten yapılması gerektiğini, nasıl yapılması gerektiğini bunları sizin makinelerinizi alırken e, makinecileriniz anlatıyor. Bu buradaki makinenin deliği olmayan makinelerinde aparatları var ama onlarda kordon değil de e, e, aparat, yani makineciler veriyor yine onu. Nervür dili diye bir aparatla yine aynı görüntüyü alabilirsiniz. Ama tabii ki o geçici bir çözüm. E, ütüyle yıkılabiliyor diyor arkadaşlar. Onu tamamen e, ben de çalıştım daha önce ama memnun kalamadım nervürlerinden. O yüzden önce dokuz yüz otuz aldım. Sonra da işlerimi biraz daha hızlı yapabilmek için dokuz yüz elliye aldım Bernina'nın. Dediğim gibi ben size şimdi göstereceğim çok az.
Bakın bu şimdi biraz pamuk satene göre sıkı kaldı. Daha e, ben yatık istiyorum. Buradan çok az açabilirsiniz. Bu tamamen sizin öncelikle işe başlamadan e, gördüğünüz gibi biraz daha açtım. Nervürlerimin dikişleri iki yandan da belli olsun. Bu şekil değil de daha böyle yatık olsun ister ben istiyorum. Çünkü ütüyle yıkılmasını istemiyorum açıkçası. Bunu tamamen siz işinizden önce bir bez üzerinde çalışırsanız, e, işi yapmadan önce makinenizi ayarlarsanız daha güzel sonuç alırsınız. Uzun uzun anlatmamın sebebi de inanın hani her soruya dönemiyorum ben. E, artık hani birazcık da çalışmamız gerektiği için yorumlara da e, sürekli hani bakamıyorum. Hakkınızı helal edin. Ve sayfamda bunların çok videosu var. YouTube kanalımda da var, sayfamda da var. Sizden ricam sadece onları seyredin. Ee, bir de e, bugün kaneviçe sararken ki ayağımı da çok merak ediliyor. Arkadaşlar onu da size göstermek istiyorum. Ee, öbür makinama geçerek. Şimdi onu da ayrı bir video çekeyim size. İkisi karışmasın, ayrı ayrı olsun. Herkese hayırlı akşamlar.